Sen şimdi diyelim özellikle Ramazan'da yaptığın siyer programıyla elli bin, altmış bin canlı yayın izleyicisi aldın aynı anda.
Evet.
Bu ne demek abi? Bu o anda senin YouTube'un ana sayfasının en üstüne çıkmanı sağlayacak şey demek.
Algoritma eğer böyle çalışan bir şeyse
Evet. Niye çıkmıyorsun? Niye çıkmıyorsun?
hiçbir zaman çıkmadık abi.
Çünkü endüstri senin değil abi.
Aynen öyle.
Endüstri senin değilse trendi sen belirleyemiyorsun. Bunun üstüne bir de endüstriyi inkar edersen, doğru sübvansiyona inanmazsan, doğru yönlendirmeye inanmazsan, içerik bağımsız kültürel destek formuna inanmazsan, diyelim Kötü Çocuk diye bir kitap yüz binlerce satıyor. Sen de diyorsun ki eyvah gençler elden gidiyor. Abi la, gençler elden giderken hiçbir şey yapmadın la.
Heh. Ay kurban olayım sana ya.
Yapmadın yani. Oradaydın, gördün ve buna müdahale etmedin. Buna müdahale etmek ne demek biliyor musun abi? Kitabı mı toplatacaksın? Olur mu öyle şey? Saçma sapan bir şey olur kitabı toplatmak.
Hı hı.
Kitabı toplatmayacaksın. Endüstri kuracaksın.
Kurulu endüstrinin içinde nasıl var olabilirim değil, bu endüstrinin alternatifini ya da daha iyisini kendi öz imkanlarımla nasıl üretebilirimin derdine düşeceksin.
Yüzde yüz böyle.
Bu değil mi abi?
Yüzde yüz böyle. Yüzde... Diyorlar ki şimdi.
Yani benim türkümü karşı mahalleden birine söyletme olmayacak benim derdim. Ben kendi mahallemde sesi güzel adamı destekleyip türkü söyleteceğim.
O ne, o ne biliyor musun abi?
Heh.
O, o endüstrinin sende olmadığının aciz bir kabulü. Yani kendi türkünü karşı mahalledeki birine söyletmek endüstride hiç söz sahibi olmadığının temsili.
Otur kendi türkünü yakacaksın.
Mesele şu, ne konuşuyoruz biz Türkiye'de? Netflix'i konuşuyoruz. Nereden konuşuyoruz? Çocuk istismarından konuşuyoruz. Efendim ya böyle olur mu? <laughs> Ya kardeşim böyle olur. Böyle olur çünkü şimdi kültür endüstrisini bir masanın etrafına oturmuş, e, purolarını yakmış, viskileri ellerinde, ortada da kızarmış bir domuz kafası olan dokuz tane aile yönetmiyor. Yani e, tabiri caizse geri zekalılığın lüzumu yok. Bunu bu kadar karikatürize etmenin manası yok. Dünyada endüstriyi ne bileyim işte bir takım çok zengin aileler var da kültür endüstrisinde onlar büyük söz sahibi de onlar dünyaya kötülük etmek için.
Hmm.
Hım dur bakayım şimdi dünyanın ahlakını nasıl yok edebiliriz?
Şimdi çocuklarınızı gay yapıyoruz falan diyor.
Yapıyoruz.
Evet.
Öyle bir düğme yok.
Evet.
Yok. Ama ne var? Ama şu var. E, L G B T lobisi Netflix'i senden e, daha çabuk çözdü ve ele geçirdiyse L G B T lobisinin dediği oluyor.
Daha çabuk ele geçirdin dedin. Çok özür dilerim, bir parantez açacağım. Dikkatini çektim İsmail abi. En büyük dertlerimden biridir. İlk biz konferanslarımızda, gittiğimiz programlarda ya bu internet çok önemli bir şey, YouTube çok önemli bir şey, Netflix çok önemli bir şey. Burada var olmamız lazım, insanların baktığı yere geçmemiz lazım dediğimizde ilk A, B, C hoca efendilerimiz şey diyorlardı, böyle internet ben evime bağlatmadım diyordu. Çıkıyordu, ben hatırlıyorum yani. Ben evime bağlatmıyorum. Televizyonda yok, internette yok. Tamam mı? Malayent otur iki cüz Kur'an oku. Ya, tabii ki iki cüz Kur'an okuyacağız. Tabii ki okumalıyız. Şu an o zaman bunu telkin eden, bu ülkenin Müslümanlarına bunu telkin eden hocalarımızın hepimizden fazla YouTube'da takipçileri var.
Tabii.
Hepimizden daha fazla takipçi kasıyorlar ve hepimizden daha fazla online'lar aslında.
Tabii, tabii. Daha kötüsünü söyleyeyim mesela,
He, şimdi anladın madem bunun çok önemli bir mecra olduğunu, lütfen çık ve bunu lisan-ı münasiple bu ülkenin Müslümanlarına izah et artık.
izah et. Anlat ya.
Lütfen anlat bize.
Anlat.
Burası çok gereklidir de. Her gittiğim yerde o örneği vermiştim İsmail abi. Bu Mustafa Akkad merhuma diyorlar ki neden filmi çektiniz, Çağrı filmi ya da sinemayı niye tercih ettiniz? Diyor ki ben bir hakikat anlatıyordum, insanlar bana bakmıyordu. Gözleri sinema perdesindeydi, televizyondaydı. Ben de başlarını bana çevirmelerini beklemeden onların baktığı yere geçip hakikati oradan anlatmayı tercih ettim diyor.
Bu kadar basit.
Şimdi bu gençler Netflix'e bakıyorlar mı? Bakıyorlar. Sen evinde interneti kestir abicim. Sen modemi kaldır. Gittiği her kafede bedava internet var. Bu çocuk yine bağlanıyor. Oradan download ediyor. Sen uyuduktan sonra gece çocuk telefondan yine izliyor onu. Yani bir şekilde bu insanlar senin çocuğuna etki ediyor.
Daha kötüsünü söyleyeyim.
Sen evinden interneti çekmek çözüm değil ki.
Daha kötüsünü söyleyeyim. Yok saydığın şeyi denetleyemiyorsun da.
Heh.